Evet arkadaşlar, Atom Oyun'dan herkese merhaba, ben Eren. Bugün yine Happy Wheels oynuyoruz. Play diyelim. Pokemon Training'i oynayalım. Şu adamı ben acayip seviyorum ama bunu oynayacağım. Bu da güzel bir karakter. Choose you. Aferin sana. Zın zın. Of. Of. Oo. Şapkam. Of, kötü öldü yalnız. Ne oluyor burada? Of. Hey. Açıl. Kolum kopmuş. Oh. Kolum. Oh. Ay. Çok saçmaydı. Exit the menu. BM Park 2, BMX Park 2. Bu acayip kolay arkadaşlar. Ben bu kolay olduğundan dolayı seviyorum. Çünkü acayip kolay. Yani kısa ve kısa ve öz bir cevaptı bu. Atlayış yapıyoruz. Oo. Lanet olsun. Of, fena öldük. Aa, Jimmy, svastik gibi davranma. Şimdi şuradan atladığımız an oyunu bitirmiş olmaya garanti kazanıyoruz. Oo, oo, çok hızlı. Jimmy sen öl. Oh. Oh. Jimmy'nin kolları koptu. Yeah. Run human run. Hadi açıl. Bu ne ya? Çok saçma. Çok saçma. Biraz daha Bros Levels'tan oynayalım. Turtle Deathmatch yine. Yeah, kazandı. Adamın beynini görüyorum. Yani o kadar iğrenç. Şimdi şuradan aşağı inelim. Jump challenge. Okay. Hayır. Popom.
Lan. Of. Oo. Bebe. Tobuscus. Tobuscus in Adventure Mode. Ninja. I am a ninja dostum. Çok güzel zıplıyoruz. Ultimate Ninja mı? Bunu kötü zıpladık. Bu da aynen öyleydi. Of, girdi. Oh. Of. Neyse. Exit the menu. Şu güzele benziyor. Don't move it no. Beynimiz. Yay, mükemmelmiş, sevdim. Hey, bak bunu sevdim işte. Şu anda herhalde kalbimiz yollarda. Kalbimiz yollarda. Of. Fena. Ama güzel yapmış. Yeah. Güzel yapmış arkadaşlar. Sevdim. Minecraft çekeceğim ama sonra. Şunu da oynayayım, bitireceğim. Yeah, işte böyle kazanılır. Eren'le bir Happy Atom'la bir Happy Wheels bölümünde daha beraberdiniz. Şimdi bu kadar. Öbür Happy Wheels bölümünde görüşürüz. Tan tan tan.